Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Huawei Pura 80 serisinin yeni üyelerini inceleyeceğiz. Bir elimde Pura 80 Ultra, diğer elimde de Pura 80 Pro bulunuyor. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Huawei markası yeni modellerinde de birçok geliştirmeyle beraber geliyor. Açıkçası Huawei mühendislerini burada tebrik etmek istiyorum. Çünkü üzerlerindeki bu kadar baskıya rağmen, bu kadar kısıtlamalara rağmen yine çok iyi iş çıkartmışlar. Gerek tasarımsal olarak, gerek performansında, gerek de kamerasında bu telefonları dolu dolu özelliklerle beraber getirmişler. Belki de bu kadar baskı, bu kadar kısıtlama olmasaydı Huawei markasını çok daha farklı yerlerde görebilirdik. O yüzden Huawei Pura 80 serisi elimdeki Pro ve Ultra modellerinde geçirdiğim süre boyunca çok keyif aldım. Gerçekten Huawei markası yine bu telefonlarda çok iddialı geliyor. Şimdi ilk olarak tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarımsal olarak baktığımızda Pura 80 Pro ve Pura 80 Ultra modellerinde tasarımsal olarak birbirlerine aynılar diyebilirim. Çok ufak tasarımsal farklılıkları bulunuyor. Sadece bu serinin baz modeliyle aralarında ayrışan tasarımsal detayları var. Şimdi Pura 80 Ultra daha premium bir görüntüye sahip. Neden mi? Elimdeki Pura 80 Ultra modeli altın siyah renginde, alternatif olarak prestij altın rengi seçeneği de bulunuyor. Bu altın siyah rengindeki tasarımsal detaylar çok hoşuma gitti. Neden mi? Altın X-Mesh rozeti ve altın lens halkalarıyla beraber siyah ve altın rengi arasında güzel bir uyum yakalanmış ve arka taraftaki bu sırlı altın dokusu hani o malzeme kalitesindeki premium hissiyatını bizlere hissettirebiliyor. Bunun yanında sırlı doku tasarım yine Pura 80 Pro modelinde de devam ediyor. Ayrıca göz kamaştırıcı ileri sembolü Pura 80 Pro modelinde de yer almış. Yani bu anlamda bakmış olduğunuzda arka taraftan görünümleri birbirine çok benziyor. Ayrıca elimdeki Pura 80 Pro modeli parlak kırmızı renginde, alternatif olarak parlak beyaz ve parlak siyah renk seçenekleri de bulunuyor. Ve burada arka tarafta yine değişikliğin sinyalini veren bir detay da biliyorsunuz ki Pura 80 Ultra modeli sektörde ilk değiştirebilir çift telefoto kamerasıyla beraber geliyor. Bu da arka taraftaki lenslerini de gözümüze çarpıyor tasarımsal farklılık olarak. Yine telefonlarımızın her iki modelde de hem Pro hem de Ultra modellerinin sağ tarafında parmak izi okuyuculu bir güç düğmesi, ses arttırma ve azaltma düğmelerini görüyoruz. Üst taraflarında yine burada hoparlörünü görmemiz mümkün. Sol taraflarında herhangi bir şey bulunmuyor. Alt taraflarında sim kart yuvalarını, Type-C şarj yuvasını ve hoparlör yuvalarını görüyoruz. Ön tarafta da iki modelde de bizleri 6.8 inçlik LTPO OLED ekran bizleri karşılıyor. Tasarımsal olarak görünümleri hoşuma gitti. Her iki modelde kavisli kenarlarla beraber geliyor. Bunların ardından ekran detaylarına indiğimizde Pura 80 Ultra ve Pura 80 Pro modelleri ekran olarak birbirlerinin aynısı. İkisi de 6.8 inçlik OLED bir ekranla beraber geliyor. Ve bakmış olduğunuzda şu an sizler de canlı canlı benim testimi görebiliyorsunuz. Dışarıda bir ortamdayım ve bu dış ortamda ekranın ne kadar canlı ve Her detayı net bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi? İşte bunun arkasında sahip olduğu 3000 nit parlaklık var. 3000 nit parlaklık sayesinde dışarıdaki kullanımlarınızda bu şekilde canlı ve net bir şekilde ekranını görüntüleyebiliyorsunuz. Yani gerek sosyal medyada gerek de Google Maps gibi harita uygulamaları kullandığınızda ekranı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kamera uygulamasını kullanırken de sizler çekmek istediğiniz objeleri, fotoğraflamak istediğiniz her şeyi net bir şekilde ekranda her ortamda görebiliyorsunuz. Bunların yanında ekran detaylarına baktığımızda ekranlarımız 120 Hz yenileme hızına sahip ve dinamik olarak da 1 ila 120 Hz arasında bu yenileme hızını değiştirebiliyor. Bu da güç tasarrufu anlamında da piline katkısı anlamına geliyor. Bunların dışında ekran çözünürlüğü olarak baktığımızda da her iki modelde 2848'e 1276'lık bir ekran çözünürlüğüyle beraber geliyor. Renk konusunda da OLED panelin faydalarını bu telefonlarda görebiliyoruz. Tüketmiş olduğunuz içeriklerde, video izlerken, film, dizi izlerken renklerin canlılığı, doğruluğu ve netliği bize gerçekten bu telefonda çok keyifli anlar yaşatabiliyor. Ve bunların arkasında da 1 milyara varan bir renk skalasına sahip olduğunu görüyoruz. HDR Vivid'i destekliyor ve bu kadar şeyin dışında da 460 ppi piksel yoğunluğuyla beraber geliyor. Ekranımızın dayanıklılığı konusunda da Huawei Pura 80 Pro modelimiz Kunlun Glass'ın ikinci jenerasyonuna sahip. Huawei Pura 80 Ultra modeli ise ikinci nesil kristal zırh Kunlun camla beraber geliyor. Gerçekten ikisi de amiral gemisi premium özellikleri bünyesinde barındırıyor. Bu kadar dayanıklılıktan bahsetmişken de telefonlarımızın toz ve su direncinden de hemen bahsedeyim. Her iki modelde IP68 sınıfı 2 metreye kadar su geçirmiyor. Onun yanında IP69 sınıfı yüksek sıcaklık ve yüksek basınca karşı dayanıklı modeller olarak da sağlamlığıyla da dikkatimizi çekiyor. Şimdi de Huawei Pura 80 Pro ve Pura 80 Ultra modellerinin en beğendiğim yanlarından birine geçmek istiyorum. Kameralarına. Çünkü az önce de demiştik, Huawei Pura 80 Ultra modeli sektörde ilk değiştirilebilir çift telefoto kamerasıyla beraber geliyor. Bununla çekmiş olduğunuz fotoğraflar gerçekten çok fena bir şekilde sizi etkileyecek. Onun yanında Huawei 80 Pro'nun da kamera özellikleri çok iyi. Yani ben bunları size anlık olarak göstermek istiyorum. Şimdi sizler için güzel bir detay hazırladım. Benim gözümden anlık olarak nasıl fotoğraflar çekiyoruz ve bunun yansıması anlık olarak nasıl oluyor? Gelin birlikte beraber bunları bir deneyimleyelim. İlk olarak kamera özelliklerine baktığımızda Pura 80 Ultra modeli 50 megapiksel 1.inç ultra aydınlatmalı HDR bir kamerayla geliyor. Bu f1.6 ile f4 diyafram aralığında OIS desteğine de sahip. 40 megapiksellik ultra geniş açılı kamerası f2.2 diyaframa sahipken ne dedik? Bu telefonda çift telefoto kamerası bulunuyor. Bunlardan ilki 50 megapiksel 3.7x optik zoom yapabilen f2.4 diyaframa sahip OIS destekli bir lensimiz. Onun yanında 12.5 megapiksellik 9.4x optik zoom yapabilen f3.6 diyaframa sahip yine OIS destekli bir telefoto lensi yer alıyor. Ve bunların hepsine ek olarak da 1.5M spektral kanallı ultra renk algılayıcı kamera sensörü bulunuyor. Ön kamera tarafında da 13 megapiksellik f2 diyaframa sahip bir selfie kamerasıyla gelirken hem ön hem de arka kameralarda 4K video kaydedebiliyorsunuz. Huawei Pura 80 Pro ise 50 megapiksellik 1 inçlik ultra ışık alan kamerayla beraber geliyor. Bu f1.6 ile f4 diyafram arasında değişkenlik gösterebilirken OIS desteğine de sahip.
Ardından 40 megapiksellik ultra geniş açılı lensini görüyoruz. Bu da f2.2 diyaframa sahip. Pro modelinde 48 megapiksel ultra ışık alan makro telefoto kamerası yer alıyor. F2.1 diyaframa sahip ve OIS desteğine de sahip. Ve son olarak da 1.5M spektral kanallı ultra kroma kamera sensörü de yerini almış. 4x optik zoom yapabiliyor ve 100x dijital zoom'a kadar da bunu arttırabiliyorsunuz. Ön kamera tarafında da 13 megapiksel selfie kameramız f2 diyaframa sahip. Her iki kamerada hem önde hem arkada 4K video kaydı yapabiliyorsunuz.
İlk olarak kamera testimize Pura 80 Ultra modeliyle başlamak istiyorum. Telefonumuzun kamera arayüzü bu şekilde. Buradan modlar arasında geçiş yapmanız hızlıca mümkün. Yani burada Pro özelliğini, video, fotoğrafı, portreyi hepsini görebilirsiniz. Fotoğraf modunda yine burada 1x, geniş açı, 2x, 3.7x, 10x ve daha fazla dijital X gibi burada 100x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Ayrıca video kaydı tarafında da 4K 60 FPS ayarlarını buradan tek bir tuşla değiştirmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi buradan farklı farklı geçişler yapabiliyorsunuz. Tekrar bir fotoğraf moduna gelelim ve sırasıyla fotoğraf çekmeye başlayalım. Güzel bir alan buldum. Burada Pura 80 Ultra'nın zoom yeteneklerini bir test edelim. 1x'te hemen bir fotoğraf çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çekmiş olduğumuz fotoğrafta yani çimlerin rengi, diğer bitkilerde burada açmış olan yaprakların renkleri, heykelin detayları hepsini net bir şekilde gösterebiliyor. Yani ana kameradaki fotoğraf kalitesini çok beğendim. Ardından 2x zoom yapıyorum ve biraz daha çekmiş olduğum kadrajda görmüş olduğunuz gibi daha güzel bir kompozisyon yaratabildim. Ardından telefoto kameramdan 3.7x optik zoom'a geçiyorum. Bakın çekmiş olduğum fotoğrafta şöyle bir detaylarını incelediğimizde evet keskinlik çok iyi. Görüntüdeki netlik de çok başarılı ve renkler evet hepsini doğru bir şekilde yansıtmış. 3.7x'ten sonra bir de 10x yapıyorum. Evet, mükemmel bir görünüm. Detaylıca baktığımızda heykelin her detayını net bir şekilde üzerindeki aşınmaları bile buradan görebiliyoruz. Yani evet, kamera konusunda çok başarılı. Bir de geniş açı deneyelim. Geniş açıda da kenarlarda herhangi bir bozulma olmuyor. Bu yönüyle de beğendim. Ve 10x ile şu binayı bir görmek istiyorum. Bakın karşıda bir bina gözüküyor. Bu binayı 10x'i aldığımda bakın, hemen şöyle incelediğimizde yani her detayı net bir şekilde görebiliyoruz. Binanın yani herhangi bir bozulması yok çekmiş olduğumuz fotoğraflarda. Yine aynı binayı bir de 3.7x'te çekelim. Süper. Şimdi de bu çiçekleri bir çekmek istiyorum. Evet, 1x'te bir çekelim bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi 1x'te yine her detayı net bir şekilde göstermiş. Şimdi ben burada çift telefoto lensini test etmek istiyorum. Hemen şöyle bir gelelim. Bakın arka plandan ne kadar güzel bulanıklaştırdı. Yani çekmiş olduğumuz fotoğrafı incelediğimizde yani görmüş olduğunuz gibi ne kadar net her şey. Bir de aynı bitkiyi 10x'te çekelim. Şu an mesela biraz rüzgardan dolayı bitki sallanıyor. Bakalım ne kadar başarı çekecek hareketli bir anda. Evet, hareketli halinde bile süper bir şekilde netleyebilmiş. Fotoğraf çok iyi. Bu alanda güzel çiçekler gördüm. Hemen bunları da fotoğrafını çekmek istiyorum. 1x'te bu şekilde. Evet, hemen telefoto lensine geçiş yaptığımızda alan derinliğini sağlayarak ve bunun çiçek olduğunu kendisi algılayıp buna göre bir odak yaparak bakın ne kadar iyi çekiyor. Ve 10x zoom yapıyorum. Ve bakmış olduğunuzda her algıladığı çiçekteki geçişe bakar mısınız? Süper. Fotoğrafı şöyle bir incelediğimizde de yani anlık olarak baktığımızda bile mükemmel bir görüntüye sahip. Şimdi de uyuyan bir kedi üzerinde Pura 80 Ultra'yı denemek istiyorum. 1x'te gördüğünüz gibi bu şekilde. 3.7x telefoto lensine geçiş yaptığımızda süper çıkıyor. Ve 10x'i aldığımızda yani kedinin tüylerine kadar buradaki renklerin geçişlerine bakar mısınız? Her rengini çok iyi bir şekilde burada tutturmuş. Süper duruyor. Biraz daha zoom yapacağım yüzüne doğru. Şöyle 25x'te çekelim. 25x dijital zoom'da bile çok iyi çekiyor. Hemen bir video kaydı test edelim. Bakın video kaydında geçişler. Yani odaklar arasındaki geçiş çok iyi. Huawei Pura 80 Ultra ile çok güzel fotoğraflar çektik. Şimdi hem Pro hem de Ultra modelinin çekmiş olduğum tüm fotoğraf videolara gelin beraber bir göz atalım.
Peki Huawei Pura 80 serisinin performansı nasıl diyecek olursanız da benim kullanmış olduğum süre boyunca ben hem Pro modelini hem de Ultra modelini sim kartımı takarak bunları gündelik hayatıma adapte ederek kullandım. Yani neler yaptım? Sosyal medyada takıldım. Telefonda mesajlaştım, aramalarımı yaptım.
Maillerimi kontrol ettim, oyun oynadım, fotoğraf, video çektim. Yani normal bir kullanıcının yapabileceği her şeyi ben bu telefonlarda deneyimledim. Ve günün sonunda ben bu telefonlarda herhangi bir donma, takılma veya ısınma sorunu veya bir optimizasyon konusunda kötü bir performans almadım. Gerçekten hani tüm kullanmış olduğum süre boyunca benim için akıcı, ısınmayan, birçok uygulamayı aynı anda çalıştırdığımda bile arka planda şişme yapmadan donma takılma olmaması beni memnun etti. Bunların hepsini baktığımızda evet, bir amiral gemisi telefondan bekleyebileceğiniz her şeyi bizlere sunabiliyor. Huawei Pura 80 Pro modeli 12 GB RAM ile gelirken Pura 80 Ultra modeli 16 GB RAM ile beraber geliyor. Yüksek RAM kapasitesinden de memnun kaldım. Bunların dışında her iki modelde 512 GB depolama kapasitesiyle beraber geliyor. Bir de bu iyi performansın arkasında işletim sistemi bulunuyor. Her iki modelde EMUI 15 arayüzüyle beraber gelirken bunların bizlere getirmiş olduğu bu kolay akıcı kullanımın dışında evet, bakmış olduğunuzda kısa yol anlamında birçok özellikle beraber geliyor. Benim en sevdiğim özellik güç düğmelerine yerleştirilmiş iki kere dokunma özelliğiyle beraber sizler atadığınız kısa yolu hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Veya kısa yol komutlarıyla işte parmağınızla ekrana iki kere vurduğunuzda ekran görüntüsü almanız mümkün. Veyahut işte iki parmağınızla beraber ekrana tıkladığınızda bu sefer bir ekran kaydını başlatabiliyorsunuz. Hani bu tarzda kısa yollarıyla birçok özellik bizlere sunulmuş. Aynı zamanda telefon görüşmeleri için yapay zeka, çağrı gürültü engelleme özelliklerinde de sizler gürültülü ortamlarda da çok rahat bir şekilde telefon görüşmesi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hani işletim sistemi olarak da bu telefonlarımız hem eğlenceli olmuş temalarıyla beraber hem de kullanım kolaylığı olarak da birçok kısa yolu bizlere sunabiliyor. Bazı kullanıcılar için de şu konunun hala kafalarında soru işareti olabiliyor. Huawei telefonlarına Google uygulamanı kullanabilir miyim? Evet, Huawei telefonlarını sizler rahat bir şekilde Google uygulamalarını kurabiliyorsunuz. Bunu yapmak için de Huawei App Gallery'den, yani kendi mağazası üzerinden sizler Google uygulamanı direkt olarak cihaza yükleyebiliyorsunuz. Yani Huawei App Gallery üzerinden YouTube'u arattığınızda, Google Maps'i arattığınızda, Gmail'i arattığınızda, Google'un kendisini arattığınızda oradan yükle tuşuna bastığınızda direkt olarak cihaza kuruyor. Ve bunu kurarken de size diyor ki MicroG yazılımını kurayım mı? Bu bir köprü uygulama. Bunu kurduktan sonra artık her şeye erişiminiz mümkün. Yani YouTube'dan video da izleyebilirsiniz, Gmail'den maillerinizi de kontrol edebilirsiniz. Bunların dışında telefonları sizler direkt olarak Gbox üzerinden Google Play Store'da kurabiliyorsunuz. Yani Gbox'ta Google Play Store'u kurup Google Play Store'dan da yine indirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Yani her şey çok kolay. Ve bunlar optimizasyon konusunda başarılı olduğu için hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bunların dışında Huawei App Gallery üzerinden zaten sizler Google destekli diğer uygulamaları, Facebook, Spotify, Discord gibi uygulamaları da telefona kurabilirsiniz. Ve tüm banka uygulamalarını, İş Bankası, Enpara, QNB, Ziraat gibi veya E-Devlet, E-Nabız gibi tüm bu uygulamaların hepsini Huawei App Gallery üzerinden kolay bir şekilde erişebiliyorsunuz ve direkt olarak cihaza yüklemeniz de mümkün. Şimdi de Huawei Pura 80 Pro ve Pura 80 Ultra modellerinin piline değinmek istiyorum. Evet, her iki modelde birçok şey yapabilme yeteneğine sahip. Bakmış olduğunuzda bu kadar işlem yaparken bizlere büyük bir pil lazım. Evet, bünyelerinde bu kadar kibar şık bir kasaya sahip olmalarına rağmen Bünyelerinde 5170 mAh'lik bir batarya ile beraber geliyorlar. Bu kadar ince bir kasaya 5170 mAh'lik bir batarya sığdırılmış ve bununla beraber de bizlere uzun süreli bir pil performansı verebiliyor. Ve bu pillerimiz de 100 Watt'lık Huawei Süper Şarj özelliği de desteklenmiş. Yani sizler bu telefonları hızlıca tekrar da şarj edebiliyorsunuz. Açıkçası hem yüksek pil kapasitesi hem de yüksek hızlı şarj desteğiyle beraber de pil konusunda sizlerin beklentilerini karşılayacaktır. Genel olarak değerlendirecek olursam da Pura 80 Pro ve Pura 80 Ultra modellerini deneyimlediğim süre boyunca ben çok memnun kaldım. Bunları da işte şöyle değerlendirmek istiyorum. Tasarım olarak baktığınızda evet, telefonda ne bekleriz? İşte ben telefonla konuşurken dışarıdan şık bir görünüme sahip olsun. Elimde telefonla mesajlaşırken arka plandan güzel dursun. Yani tasarım olarak o şık, premium, zengin havasını bizlere gösteriyor. Hem Ultra hem de Pro modelleri. Onun yanında dayanıklı telefonlar, yani bakmış olduğunuzda sahip olduğu özelliklerle burada da dikkatimizi çekiyor. Bunların dışında ekran konusunda zaten bu telefonları an be an sizler de gördünüz. Yani dışarıdaki kullanımda şu anda öğlen saatleriniz ve dışarıda güneş ışığı çok fazla olduğu ortamda bile ekranı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Renklerin canlı ve doğruluğu da tüketmiş olduğumuz içeriklerde bunun kalitesini gösterebiliyor. Yani bunlara baktığınızda ekran konusunda da bizden geçer bir not aldı. Kamera konusu zaten hem Ultra hem de Pro modellerinde çok başarılı ve Ultra modelindeki bu sektörde ilk çift değiştirilebilir telefoto kamerası da gerçekten çok farklı bir özellik olmuş. Hani bunları da bir yana koyduğumuzda performans anlamında da donma takılma olmadan akıcı bir kullanım sunabiliyor olması, işletim sisteminin de başarılı olması beni memnun etti. Tüm bunların hepsini birleştirdiğimizde yüksek pil kapasitesiyle beraber de bir telefondan beklentilerimizin hepsini karşılayabiliyorlar. Bu yüzden de ben gönül rahatlığıyla Huawei telefonlarını tavsiye ederim. Yani sizler yeni bir telefon almayı düşünüyorsanız amiral gemisi performansı olsun, işte kamerası iyi olsun, pili iyi olsun, tasarımı şık olsun diyorsanız evet, Pura 80 serisi modelleri güzel bir tercih olacaktır. Onun yanında sizler işte bir Huawei ekosistemi kurmak istiyorsanız da işte tabletiniz vardır, akıllı saatiniz vardır. Buna da çok müsait telefonlar. Yani sizler tabletinizle, telefonunuzla da uyumlu bir şekilde kullanabileceğiniz bu telefonları gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Açıklama kısmına gerekli linkleri bıraktım her iki model için de. Oradan güncel fiyatlarına da göz atabilirsiniz. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Huawei Pura 80 Pro ve Huawei Pura 80 Ultra modellerini inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.